Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, olaylı derbi maçla ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Görev alanı olmadığı halde manuel olarak elden bilet kontrolü yapmak suretiyle stadyuma seyirci almaya devam etti.
Stadyuma biletsiz giren taraftarlar olduğuna dair tutanaklar bulunduğunu söyleyen Kılıç, maça gelen 76 bin insanın tümünü holigan olarak göstermeye kimsenin hakkı olmadığını belirtti.
Yani görevi olmayan kapılarda bile polis üzerine bir sorumluluk aldı, görev üstlendi sahanın emniyeti açısından. Ama bütün bu önlemlere rağmen polisin görevli olmadığı kapılarda polisin zaten görevi yok. Bu güvenlik görevi özel güvenlik firmasında, yani kulüpte olan bir vazifedir. Biletsiz seyircinin tribüne girdiği konusunda bizde bilgi var. Polisin kontrol ettiği noktalardan biletsiz seyirci girmedi ama polis kontrolünün olmadığı noktalardan ve kale arkası tribünlerin üzerinden aşarak biletsiz seyirci girişi maalesef var. Bununla ilgili zaten tutanaklar var, raporlar tutuldu polis tarafından, federasyon yetkilileri tarafından, kulüp yöneticileri tarafından, herkes tarafından raporlar tutuldu. İlgili savcılık makamınca raporlar değerlendirilecek. Stadyumda 70 binin üzerinde taraftar vardı. Kulüpten yapılan açıklamaya göre 76 bin seyirci vardı stadyumda. Olaylara karışan şayet 3-5 bin kişi ise o stadyumdaki olaylardan büyük kaygı duyan, büyük tedirginlik duyan 70 bin insanı da ayrıca olayın tarafı haline getirmeye hiç kimsenin hakkı yok.
Bakan Kılıç, Fatih Terim'in Galatasaray'la yollarını ayırması konusunda yöneltilen soruları ise yanıtlamak istemedi.
Soruları sadece ben alacağım. Milli Takım ve Sayın Fatih Terim'le ilgili konulara girmeyeceğiz. Onu da söylemiş olayım. Fatih Hoca ile ilgili Futbol Federasyonu Başkanı dün yeterince açıklamalarını yaptı. Konuyu detayına kavuşturdu. Fatih Hocamıza milli takımda inşallah mutabakat sağlanır, yola devam kararı uzun soluklu olarak alınırsa milli takımda başarılar dileyeceğiz. Ne Galatasaray camiası Fatih Hoca'yı unutabilir ne de Fatih Hoca içinden çıktığı Galatasaray camiasını unutabilir. Bugünkü tartışmalar, konuşmalar, karşılıklı cevaplaşmalar kısa bir süre içerisinde unutulur, terk edilir. Asıl olan Türk futbolunun büyümesidir.